Merhaba, ben Doktor Salih Onur Basat. Bugün size Mommy Makeover adı da verilen annelik estetiğinden bahsetmek istiyorum. Annelik estetiği hamilelik sırasında meydana gelen, vücutta meydana gelen değişiklikleri normale döndürmeye ya da hamilelik öncesine döndürmeye yarayan bir estetik cerrahi girişim silsilesidir. Hamilelik esnasında hastaların, kadınların memelerinde büyüme, karın bölgelerinde büyüme, kilolarında artış ve karın derilerinde özellikle çatlaklar meydana gelebilir. Annelik estetiği sırasında özellikle meme bölgesine, karın bölgesine ve vücuttaki fazla yağlanmalara odaklanır. Bu da memeden başlayacak olursak ameliyat esnasında memelerde olan değişikliklerin giderilmesi, karın bölgesine gerekiyorsa karın germe ile beraber bir sıkılaştırma yapılması ve Vaser Liposuction yöntemiyle vücutta oluşmuş olan yağlanmaların uzaklaştırılmasını kapsamaktadır. Yani annelik estetiği ameliyatları genellikle üç bölgeye odaklanır. Bunlardan bir tanesi meme bölgesi, diğeri karın bölgesi, üçüncüsü de vücutta oluşan bölgesel yağlanma alanlarıdır. Hamilelik sürecince meme en çok hormonal değişikliğe maruz kalan organdır. Meme kendini süt vermeye hazırlar. Bu nedenle memelerde hormon etkisiyle büyüme meydana gelebilir. Bu değişiklik, yani memede olan büyüme süt verme sonrasında ne şekle dönecek? Bir miktar annenin kalıtsal özellikleri belirlerken bir miktar da buna çevresel değişiklikler katkı yapabilir. Yani hamilelikten ve süt verme sürecinin bitmesinden sonra meme hamilelik öncesi boyutuna dönebilir, hamilelik öncesi boyutundan daha büyük kalabilir veya hamilelik öncesi boyutundan daha küçük bir hale gelebilir. Burada bir diğer nokta da meme cildinde oluşan değişikliklerdir. Hamilelik esnasında memelerde çatlaklar, meme cildinde çatlaklar oluşabilir. Bu nedenle meme derisinin kalitesi kaybolmuş olabilir ve meme aşağı doğru sarkabilir. Annelik estetiğinde özellikle meme bölgesine dikkat edilirken, odaklanılırken memenin fazla derisinin uzaklaştırılması, varsa çatlakların uzaklaştırılması ve memeye ideal bir boyut kazandırılması hedeflenir. Annelik estetiğinde memelere hangi ameliyatlar yapılabilir? Eğer meme hamilelik esnasında büyümüş ve hamilelik ve emzirme süreci bitiminde tekrar büyük halde kalmışsa bu takdirde bu memelere küçültme ve dikleştirme ameliyatları yapılabilir. Eğer ki hamilelik sonrasında meme küçülmüş ama derisinde herhangi bir çatlaklık ve sarkıklık yoksa bu takdirde memeye protez konularak memeler büyütülebilir. Eğer ki hamilelik sonrasında hem memeler küçülmüş, sarkmış hem de deride sarkma ve çatlaklık meydana gelmişse bu takdirde memeleri hem dikleştirmek hem de protez koyarak, meme implantı koyarak memeleri büyütmek gerekir. Peki neden bu kadar çeşitli meme ameliyatı yapıyoruz? Yani Ameliyatları saydığımız zaman üç belki altıya kadar ulaşan ameliyat şekilleri var. Bunun nedeni memenin hamilelik esnasında nasıl bir değişime maruz kalacağını bilemememizdir. Yani memenin iki tane değişken yeri var. Bir tanesi memenin dokusu ve hacmi, ikincisi memenin cildi. Memenin cildinin sarkıp sarkmayacağına göre ya da meme dokusunun hacminin değişip değişmeyeceğine göre annelik estetiğinde hamilelik sonrasında yapılacak ameliyatların, meme ameliyatlarının şekli değişmektedir. Annelik estetiği ameliyatlarında mutlaka meme ameliyatı yapmalı mıyız? Eğer ki hastanın memesinde bir değişim meydana gelmişse ve bu değişim hastayı memnun etmiyorsa bu takdirde muhakkak annelik estetiği esnasında memelere müdahale etmek, memeleri ameliyat etmek gereklidir. Peki biz emzirme süreci bittikten ne kadar sonra meme ameliyatı yapabiliriz? Genellikle emzirme sürecinin bitmesinden altı ay ya da bir yıl sonra meme ameliyatı yapılabilir. Burada önemli olan nokta hamilelik sırasında ya da emzirme sırasında büyüyen süt kanallarının ve süt üretmeye alışmış olan memenin bu özelliğinden vazgeçmesi ve gebelik öncesi haline dönmesidir. Meme ameliyatı genellikle iki buçuk üç saat süren bir ameliyattır. Tabii bu ameliyatın yapılış şekline göre değişir. Bir annelik estetiğinde sadece protez koyacaksak bu ameliyatın süresi ortalama bir buçuk iki saatken dikleştirme protez ameliyatı yapılacaksa bu ameliyatın süresi yaklaşık üç üç buçuk saate kadar uzayabilmektedir. Hamilelik sonrasında değişime uğrayan ya da hamilelik esnasında değişime uğrayan bir diğer bölgede karın bölgesidir. Karın bölgesinde özellikle hamilelik esnasında karın kasları birbirinden ayrılır. Karnın genişlemesi sonucu karın kasları birbirinden ayrılır. Eğer hasta gebelik öncesinde çok sıkı spor yapmıyorsa bu kaslar ayrılmış olarak kalmaya devam eder. Ve bir diğer noktada karın derisinde meydana gelen değişikliklerdir. Eğer karın derisinde bir çatlaklık meydana gelmişse bu çatlakların da o bölgeden uzaklaştırılması gerekir. Yani annelik estetiğinde karın bölgesine odaklanırken bizim iki tane dikkat etmemiz gereken nokta vardır. Bir, karın kaslarının durumu. İki, karın cildinin durumu. Eğer ki karın cildinde herhangi bir çatlaklık yoksa, sadece bir yağlanma fazlalığı varsa bu bölgeye Vaser liposuction yapılarak karın normal görüntüsüne yaklaştırılabilir. Ama hem karın derisinde çatlaklık hem de karın kaslarında ayrılma varsa bu defa karın derisinin çatlak olan ve sarkık olan kısımlarını uzaklaştırmak için mutlaka karın germe ameliyatı yapılması ve bu ameliyat esnasında da karın kaslarının birbirine yaklaştırılarak karın bölgesine daha sıkı, daha atletik bir görüntü kazandırılması hedeflenir. Annelik estetiği sırasında karın germe ameliyatı yaklaşık bir buçuk iki saat sürer. Yani Bir mommy makeover ameliyatı yapılırken karın germe, meme ve Vaser liposuction ameliyatının toplam süresi yaklaşık beş buçuk altı saat kadardır. Hasta genel anestezi altında ameliyat edildiği için mutlaka iki gece hastanede kalması gerekir. Ameliyat esnasında meme bölgesinde ve karın bölgesinde herhangi bir birikim olmaması için, sıvıların dışarıya alınması için ya da kan birikimi olmaması için bu bölgelere ikişer adet silikon diren konur. Meme bölgesindeki direnler ameliyattan yaklaşık iki üç gün sonra, karın bölgesindeki direnler ise ameliyattan yaklaşık dört beş gün sonra çekilir. Hastaların meme bölgesi için yaklaşık altı hafta kadar sporcu sütyeni kullanmaları, karın bölgesi için de muhakkak altı hafta kadar, e, korse kullanmaları gerekir. altı haftanın sonunda bu korseler çıkar ve hastalar normal kıyafetlerini ya da normal sütyenlerini kullanmaya başlayabilirler. Ameliyattan sonra yaklaşık hastanın normal sosyal hayatına dönmesi on ila on beş gün arasında sürer. Bu süre içerisinde hastadan biz mutlaka hareket etmesini istiyoruz. Bu hareket hem hastanın vücudunda oluşan ödemin atılmasına hem de hastanın daha kolay normal hayatına dönmesini sağlar. Bunun dışında hastalar yaklaşık on beş yirmi gün sonra normal yürüyüş tarzında, hafif tempolu yürüyüş tarzında sportif aktiviteye başlayabilirler. Ama yoğun bir spor yapabilmeleri için yaklaşık altı hafta kadar bir sürenin geçmesi gerekir. Bu süre sonunda hastalar normal egzersiz rutinlerine dönebilirler. Eğer ki hastalara memeye protez de konulmuşsa sporcu sütyeni ile beraber mutlaka meme bandı da kullanmaları gerekir. Yani hem meme bandını hem de sporcu sütyenini ameliyattan sonra yaklaşık altı hafta kadar kullanmaları gerekir hastaların. Bu videomuzda sizlere mommy makeover ameliyatıyla, yani annelik estetiği ameliyatı ile ilgili bilgiler vermeye çalıştım. Videoma yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmayı ve takip etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.